Çağ dışı dediği zaman şu Kur'an'ın huzurunda yemin ediyorum ki İslam'ı kastediyorlar. Çağ dışı, İslam'ı kastediyor. Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek değil mi? Evet, öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ne korkunç hile görüyor musunuz? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kılmayın bu heriflerin cenaze namazını. Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi. Özgürlükçü demokrasi dedikleri şu sistem içinde hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz. Çağ dışı diyorsun sen İslam'a kardeşim. Sadece bununla kalsalar iyi. Ölüleri oluyor bunların, cenazeleri çıkıyor. Ölülerine bir isim, bir sıfat bulamıyorlar. Ölü, ölü. Gazetecilerinin, politikacılarının ölüsüne bir isim bulamıyorlar. Ama çağ dışı dedikleri, çağ dışı geçeri yok, değeri yok, ehemmiyeti yok, hiçbir şey yok dedikleri Kur'an-ı Kerim'in verdiği sıfatı, verdiği ünvanı kendi cenazeleri için kullanıyorlar. Şehit kelimesini kullanıyorlar. Vazife şehidi, demokrasi şehidi, karnaval şehidi, meyhane şehidi. Bu ne sahtekarlık be kardeşim? Hani sen Kur'an'a çağ dışı diyordun, niye Kur'an'ın kelimesini kullanıyorsun? Utanmaz adam. Çağ dışı Kur'an sen sana göre. Niye şehit kelimesini kullanıyorsun? Defol git. Meyit de, şehit deme. Hürriyet şehidi, zürriyet şehidi, zurna şehidi, davul. Bu ne şey ya? Ve oyuncak ettiler İslam'ı. Allah'ın dini hakim olsun diye ölmeyen Allah.